Evet arkadaşlar, şimdi deri dikmenin püf noktalarıyla alakalı bakacağız. Bakın bunun arkasının yüzü normal kumaş yüzeyi, o yüzden bakın deride sanayi tipi makinalarda da aslında ev tiplerinde de var ama her zaman bulamayabilirsiniz. Teflon ayak dediğimiz bir ayak türü var. Bakın şu şekilde aldım. Tersindeyken dikişte hiçbir problem yaşamazsınız. Düzüne döndüğünüz zaman mesela ben bu deriye şimdi spor dikiş atacağım. Yerine yerleştiriyorum. Bakın. Ayağım teflon ayak olduğu için hiçbir problem yaşamadan gayet düzgün bir şekilde dikişimi geçtim. Bunda hiçbir sorun yok. Ve deride spor dikiş atacağınız zaman her zaman gaze dediğimiz, yani bir ayak genişliği uygundur. Bu kalınlıkta bir dikiş atarsanız ve dikiş adımlarınızı mümkün mertebe 4-4,5 aralığında tutmanız gerekiyor ki göz göz böyle çıksın ortaya ürün. Oldu, elinizde teflon ayak yok. Şimdi bunu değiştiriyoruz hemen. Elinizde normal bir ayak var. Şimdi normal ayakta başınıza gelebilecek olaylardan bakalım. Yine ürünümü diktim. Tersinde bir sorun yaşamadım. Ama düzüne geldiğinde bakın. Görüyor musunuz nasıl tutuyor? Nasıl yürütüyor kumaşı, bakın. Ne hale geldi. Şimdi oldu, elinizde teflon ayak yok ve deri dikmeniz gerekiyor. Ve yüz tarafında acilen bir spor dikişe ihtiyacınız var. O zaman yapmanız gereken, hemen yanınıza bir çay tabağı alıyorsunuz. İçine biraz sıvı sabun, bulaşık deterjanı, o an elinizde ne varsa koyuyorsunuz. Dikeceğiniz bölgeyi, bakın bu el kremi falan da olur. Şu şekilde alıyorum sabunu elime. Dikeceğiniz bölgeye şöyle sabun sürüyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bakın aynı teflon ayak kullanırmış gibi kaygan bir zemin elde ediyorsunuz. Ve aynı teflon ayaktaki gibi düzgün bir dikiş elde ediyorsunuz. Bakın bu da teflon ayakla dikilmiş hali. Bu da gördüğünüz üzere kötü dikilmiş hali.